Kabirde en kurtarıcı sure Tebareke. Hiyel mani'a, hiyel münciye buyurdu. Kurtarandır, engelleyendir. Sahabeden biri çadırını bir kabrin üstüne kurmuş meğer. Ve ve lâ yahsebu ennehu kabir. Kabir olduğunu bilmiyor. Bir de baktı ki bir adam yakra suretel mülk hatta hatema. Bir başladı, adam da tam uyuyacak, yorgun. Ana nereden geliyor bu? Alttan ses geliyor. Tebareke. O mübarek oturdu dinleyelim dedi ya. Başladı bir insan, mülkü okudu, bitirdi iki buçuk sayfayı. Bu kişi Resulullah Efendimiz'e geldi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendim, feakbarahu dedi ki ya Resulallah benim başıma böyle bir iş geldi. Dedi ya Resulallah böyle böyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. O okuduğu sure engelleyen suredir. O okuduğu Mülk suresi kurtaran suredir. Onu kabir azabından kurtarıyor, kurtarmıştır.